Arkadaşlar hepiniz videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine YouTube'da en uygun fiyatlı premium nasıl alınır, premium hesabı nasıl kullanabilirsiniz? Sizlere bugün bunlardan bahsetmeye çalışacağız arkadaşlar. Ee, şöyle sizlere hatta YouTube'u açalım, gösterelim. Görmüş olduğunuz gibi YouTube'umuz şu anda normal bir YouTube arkadaşlar. Bunu buradan görebilmektesiniz zaten. Bugün artık bu YouTube'u sizlerle beraber en ucuza premium yapacağız. Bunun için de bizler hesap nokta com nokta tr sitesini kullanıyoruz arkadaşlar. Bu site sayesinde hem sosyal medya hesaplarımızı geliştiriyoruz. Oyunlarda da uygulamalarda da hesaplarımızı geliştirebiliyoruz arkadaşlar. Site bizlere zaten bu şansı vermekte. Bütün aradığımız tarzda ürünlerin hepsini hesap nokta com nokta tr sitesi sayesinde ulaşabiliyoruz. Biz bu sitenin linklerini arkadaşlar açıklamadaki linkler kısmına bırakacağız. Oradan sizler de hesap nokta com nokta tr sitesine ulaşabileceksiniz. Siteye geldiğinizde ilk olarak yapmanız gereken şey sosyal medya bölümüne tıklayıp buradan YouTube kısmına gelmek olacak. Kayıt olma kısmına vesaire bahsetmiyoruz çünkü oldukça kolay zaten arkadaşlar o kısımlar. Bakın YouTube kısmı karşımıza geldi. Şöyle sayfayı hafif aşağıya kaydırdığımızda burada gelen bütün YouTube ilanlarını görebilmektesiniz arkadaşlar. Birçok ilan burada bulunmakta. Biz bakın arkadaşlar tüm ilanlar kısmı burada solda var ya. Buradan direkt olarak YouTube Premium kısmına tıklayacağız. Fakat arkadaşlar burada YouTube'da abone, beğeni, izlenme, yorum, canlı yayın izleyici ve hesap gibi farklı farklı seçenekler de bulunmakta. Biz buradan Premium kısmına tıklıyoruz. Bakın burada YouTube Premium ilanları da yine aynı şekilde karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bunlardan seçim yapacaksınız. Artık hangisini almak istiyorsanız girip direkt olarak ilanınızı alabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bakın hala da YouTube'umuzun normal olduğunu görebiliyorsunuz. Biz artık bunu Premium olarak değiştireceğiz. Geliyoruz arkadaşlar hesap nokta com nokta tr sitesine. Şimdi mesela bir şöyle bir tanesini tıklayalım arkadaşlar. Burada yine dediğimiz gibi farklı farklı çeşitlerde ilanlar olduğunu görebiliyorsunuz. Bir şöyle bir tanesine tıkladık arkadaşlar. En çok satanlarmış zaten buradaki iki tane kısımdan, onları görebiliyorsunuz. Bir şöyle bir tanesine tıkladık. Burada bizlere açıklamaları vermişler. YouTube Premium bir aylık diyor. Burada da açıklamadaki özelliklerimiz bulunmakta. Bunları mutlaka okuyun, okumadan almayın bu arada arkadaşlar. Çünkü bu bilgiler kesinlikle önemli. O yüzden bunları mutlaka okuyun. yedi yirmi dört aktiflerimiz zaten kendi hesabımıza yapabiliyormuşuz. Bunları alabiliriz bence. İlk olarak mail adresimizi kontrol etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Mail adresimizi kopyalamamız gerekiyor. Ben de hemen şöyle sağdan kopyaladım. Geliyorum artık burada kullanacağım. Satın al dedik, onaylıyoruz dedik. Linkimizi, mail adresimizi buraya yapıştırıyoruz. Bunlar bizlere bir mail gönderiyor çünkü arkadaşlar. Ben buraya şu anda yazıyorum mailimi. Mailinizi yazdıktan sonra göndereceksiniz, alacaksınız. Biz de hemen zaten yazdık buraya. Evet, satın almak istiyorum dedik ve görmüş olduğunuz gibi ilanımızı başarılı bir şekilde artık almış durumdayız. Mesajlar kısmında da kontrol edelim ve görmüş olduğunuz gibi bizlere burada bir link verecekler. Artık bu link sayesinde arkadaşlar tamamıyla premium yapabileceğiz. Bakın linkimiz de burada bulunmakta zaten. Hemen Google böyle açtık. Bakın Elif sizi Google ailesine davet etmek istiyor diyor. Görmüş olduğunuz gibi bizim burada Google hesabımız çıktı. Yanlış hesabı çıkmışız. Hemen onu düzeltiyoruz. Evet, hesabımızı açtık. Aileye katıl dedik ve şu anda bakalım olacak mı? Evet, görmüş olduğunuz gibi aileye hoş geldiniz şeklinde mesajımız çıkmış durumda arkadaşlar. Artık YouTube'umuz Premium oldu arkadaşlar. Hemen geliyoruz YouTube'a, şöyle tekrardan bir F beş atıyoruz. Bakalım premium olmuş muyuz? Evet, premium olmuşuz. Sizler de görmüş olduğunuz gibi bu işlemleri kolay ve güvenilir bir şekilde kendiniz de yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Artık istediğimiz gibi reklamsız reklamsız her şey halükarda kullanabileceğiz YouTube'umuzu. Genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Aynı zamanda birazcık daha hesap nokta com nokta tr'den bahsetmek istiyoruz. Sitenin çekilişler kısmına bulunmakta arkadaşlar. Bakın burada farklı farklı birçok çekilişler bulunmakta. Bu çekilişlere katılmanız gerekiyor arkadaşlar. Asla katılmadan geçmeyin. Mesela P U B G'de Elite Pass veriyorlarmış. Daha sonrasında U C'ler veriliyormuş. Valorant'ta da aynı şekilde V P'ler veriliyor arkadaşlar. Bu çekilişte mutlaka şöyle katılalım. Hatta bakın Noche'ye özel yeni çekilişler de varmış. Bunları da bu şekilde katılalım. Hatta şöyle takip edip de katılmamız gerekiyormuş. Takip ettik ve katıldık. Bunlara katılın arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde ödüller kazanabiliyorsunuz. O yüzden bunlar sizin kendiniz için iyi olacaktır. Mutlaka onlara bir bakın. Ekstra olarak site içerisinde ilan ekleyip ilan satış yapabilmektesiniz. Ürün satış yapmak istiyorsanız buradan dilediğiniz gibi seçim yapıp satışa sunabilmektesiniz arkadaşlar. Mağazalar kısmına geldiğinizde de herhangi bir şekilde site içerisinde fazla ürün satmak istiyorsanız mağazada başvurusunda bulunabilirsiniz. Bu şekilde kendi mağazanızla beraber satışlar yapıp para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Genel olarak bu şekildeydi. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Daha fazla için mutlaka videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.